Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Söylemeye söylemeye gerçekten söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Çünkü ablamsız bir video çekiyorum. Şimdi benimle sene sonu gösterim var. O hazırlama videosu yapıyorum. Arkadaşlar sene sonu gösterim için eşyalarıma bayılıyorum. Şimdi size göstereceğim her şeyimi. İlk oje sürdük ve renklerini uca oje renkler mor siyah sürdüm. Ee, burada bir tane de yıldız yaptım.
Göster.
En güzel şeye geçiyoruz. Tadadam. Giyeceğim şeyler.
Evet, Ayşe'nin muhteşem sahte kostümü, sahne kostümü. Saçlarını böyle topladık. Ayşe pırıl pırıl simli parlıyor.
Çünkü ben doğum günüm için pembe simli bir tane kıyafet aldık. Çünkü onu giydim ve her yerim sim oldu.
Her yeri sim oldu.
Ve ablamın şurasında burasında bile sim var.
Ablasında bile var. Evet.
Şimdi ben kıyafetimi giyiyorum. Evimize götürürüz.
Arkadaşlar Ayşe şimdi pis pislerini de giyiyor.
Ve daha bu kadar değil. Benim kolluklarım da var.
Evet, Ayşe şimdi kolluklarını da taksın.
Daram.
Wow, çok güzel oldu.
Erkek dedik ki böyle şu.
Onları da görecekler. Şimdi ben de hazırlanayım.
Şimdi arkadaşlar hazırlandım. Yola çıkacağız birazdan. Ablamın hazırlanmasını bekliyoruz. Onu bekliyoruz. Sonra yola koyacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Evet, Ayşe.
Sene sonu gösterisi için.
Ben de heyecanlıyım. Ayşe'yi sahnede göreceğim için.
Arkadaşlar ve sahnede en öndeyim ve e, tam ortada duruyorum. Yanımda da birileri var ama ben ortadayım ve en öndeyim. Ondan çok mutluyum.
Harika.
Arkadaşlar biz okula yaklaştık. Orada ablamın da okulu var ya aslında. Ama ablam bugün okulu yok. Beni izlemeye gelecek ablam da. Ay ne desem bilmiyorum, öyle bir şeyler diyorum arkadaşlar, aklımda hiçbir şey yok.
Elle bisikletlerini almış.
<laughs> Ayşe'nin arkadaşı da geldi. Işıl, al kameraman.
Arkadaşlar şişme oyuncaklar şurada.
Ayşe gel.
Son iki tane.
Yani tam tabii.
Anne.
Hadi bakalım Ayşe annem. Amcasının tarafından annesi
Ama bir şey olmaz herhalde ya. Çekseydik sizi keşke.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Hadi ilerleyin.
Anne ama bizimkiler öyle giymiyor bizim arkadaşlar.
O başka sınıf. Şunu da bağlayalım.
O zaman diğer diğer kızlar da mı başka giyecek?
Evet de bence sizinki çok iyi.
Dokuz.
O da yanının arkadaşı.
Niye çıkarttın ki anne? Ayşe sen bir de benim kıyafetimi görseydin kendininkine yani.
Ayşe pisilerini
Şu kıyafetini de içeri versek mi ya? Benim de taşımıyor.
Ayşe al.
Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz.
Hadi git, bay bay.
Aç. Aç. Aç.
Ve Ayşe. Sahnede Ayşe'yi bekliyoruz. Yerim seni ya. Buraya artık başka bir müzik ekliyorum çünkü maalesef telife girebilir.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki, üç. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza.
Ve güç dans öğrencilerimiz de geliyor.
Arkadaşlar şimdi gösteri bitti, çıktık. Annem şurada fotoğraf seçiyor. Burada zıp zıp var. Şurada pamuk şeker ve popcorn var. İçeride de açık büfe vardı ama herkes aldıktan sonra kapattılar. Bahçenin hali bu yani. Ayşe de şurada zıp zıpın sırasını bekliyor. Yeşil tişörtlü. Hadi bakalım Ayşe.
Burada ev boyayabiliyorsunuz. Parçalayan ama boyayabiliyorsunuz. Ben de boyayacağım. Evet, çok kötü boyuyorum. Ama sıkıldım.
Ayşe merhaba. Ayşe yok. Ayza.
Ben kaydıraktan kaymaya gidiyorum.
Git.
Abi değilim, ablayım.
Ayşe uçarak çıktın. Rica ederim, ne demek?
Aa! Ben
Hadi geç. Hadi geç, hadi geç. <laughs>
Gördüğünüz gibi çok yoruldum. Zıp zıplarda bir sürü kez girdim. Dördüncüye girdim. Hatta aslında çok eğlendim. Çok yoruldum. Nefes nefese kaldım. Arkadaşlar bugün çok yoruldum. Kaydıraktan kayarken sırtımı da sürttüm. Bayağı canım açtı arabada. Şimdi burada elimde bir tablo var. Aslında ben açtım bunu. Ama size de göstermek istedim. Ondan şöyle arkaya şey yaptım. Açayım. Hazırsanız gösteriyorum.
Wow! Ayşe mezun oldu. Çevir.
Çok beğendim resmimi gerçekten.
Evet, resmini de şöyle odana böyle koyalım şimdilik. Onu sonra takarız arkasına.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz <laughs>
İyi ki mezun oldun Ayşe.
gerçekten eğlendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Resmim de size bay bay diyor.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Hayır, ben kendi sesimle söyleyeyim. Bay bay.